Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi size çok güzel bir taktik göstereceğim. Gördüğünüz gibi tikplus giriş yaptık. Tamam mı? Arkadaşlar bu tikplus'u indirmeyin, pişman oluyoruz. Buraya benim fake hesabı diyelim, o yüzden göstereyim. Bir dakika lan, ne oluyor? Aa, reklam. Bir dakika var. B22. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada 672, 670 tane yıldızım var. Şimdi bu market kısmına geldiğimizde aşağıda bak video izle 10 tane kazan. Bu etkinlik arkadaşlar. Buraya bastığımızda reklam çıkacak. Sonra 670 basıyorum. Reklamımız çıkıyor. Biraz beklememiz lazım. Reklam bitsin. Hemen kapatacağım ve 670 bakalım kaç olacak. Evet arkadaşlar 680 oldu. Gördüğünüz gibi bir daha basıyorum. Bir daha 15 saniyelik bir reklam verdi. Bekleyelim. Arkadaşlar böyle böyle yıldız kasıp kendinize atabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir şey yapalım, takip yapalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar hesabımıza geldik. Buraya böyle takipçiye geliyoruz. Bir açılsın. Bunu takipçi atacak. Bakalım geliyor mu? Reklamı kapatıyoruz. Ve buradan ya ben de 690 tane var da ben harcamak istemiyorum. O yüzden 5 tane atıyorum kendime. Ok diyorum. Buradan gizliye aldığınız zaman daha çok geliyor arkadaşlar. Hesabı gizliye aldığınız zaman daha çok geliyor. Şu anda ben gizliye almayacağım. Tane 5 tane ne olacak? Yani. Şimdi isterseniz bakalım. Gelecek mi? O yüzden biraz bekleyelim arkadaşlar. İsteyelim gizliye alalım. Gizliye alalım. Öğreniriz. Aldık gizliye arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Geldiği zaman size haber edeceğim. Evet arkadaşlar gelmeye başlamış. Şu anda yavaş yavaş geliyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.